Diyor ki evladım, halkın ittifakla üzerine durduğu şeye sen de uygunluk göster. Şimdi arkadaşlar, burada demek istediği şey şu. Yani bir yerde tabii ki de haklı bir konuda, haklı bir konuda e, oradaki yaşayan halk, insanlar eğer bir konuda hemfikirse sen de tabii ki de bir daha söylüyorum, adamlar haklıysa, konu üzerinde adamlar haklıysa bir iftira olur, bir karalama olur, bir yanlış olur. O konuda değil. Yani bir şeyde bir çoğunluk haklı şey, yani çoğunluk aynı fikirde değil, onun doğru olması şey mi? Hayır. Diyelim ki mesela e, ortada bir yalan haber var. Çoğunlukta bu yalan habere uydu. Bizim ona uymamız mı lazım? Hayır. Hakkı araştıracağız. Eğer o konuda topluluk haklıysa onlara tabi olacağız. Onlara beraber olacağız. Ama e, bu ülkede maalesef öyle saçma sapan, öyle alakasız, bizim millet birbirinden o kadar çok koptu ki, hatta şunu söyleyeyim, bizim bu millet insanlığını kaybetti. Ama buna tabii ki de sebep olan şeyler de vardı. Mesela bir örnekle bunu inşallah neticelendirelim. Geçen gün neredeydi ya? Manisa'da mıydı? Bir yerde hani sokak ortasında herifin biri ne yaptı? Karısını dövdü. O haberi gördünüz mü arkadaşlar? Neredeydi orası? Manisa. He, Manisa mıydı? Manisa değil mi? Doğru söylemiş. Manisa'da arkadaşlar sokak ortasında görmeyenler açsın baksın arkadaşlar. Niye açsın baksın onu da söyleyeceğim. Sokak ortasında hamile karısını herkesin içinde öldüresiye tekme tokat dövdü herif. Şimdi arkadaşım biz bunu hep söylüyoruz. Sen karına bir fiske dahi vuramazsın. Namus meselesi var. Evliysen boşanır. Zaten boşandığı hanımıymış yani. Ayrılarmış kardeşim. Sen o kadın senden ayrılmış. Aranızda bir şey kalmamış. Sen hala. Bir de bak bizim Türk milletinde bu var. Adam evliyken karısına sahip çıkmaz. Bana ne hali varsa göre boşanırlar. Boşandığı gün namusumsun. Sen bilmem nesin. Sen gidip başkası... Lan sana ne oğlum, sen boşanmadın mı ondan? Maalesef böyle bir gerizekalı bir güruh var. Boşandığı karısını sahiplenen güruh var. Aranızda artık hiçbir şey yok. Boşanmışsınız. Ama kadın doğal olarak başkasıyla evlenebilir mi? Evlenir. Seni ilgilendirir mi? İlgilendirmez. O zaman boşanmasaydın. Boşamazsın değil mi karıyı o zaman? Boşanıyor. Sen başkasıyla olamazsın. Bilmem nesin. Oğlum sana ne ya? Mevzuya dönelim. Herif utanmadan sıkılmadan milletin içinde karısını dövüyor.
Dakikalarca o kadın orada dövüyor. Ve arkadaşlar işin acı kısmı ne? Arkada millet çay içiyor, sigara içiyor. Döv- dövüşünü izliyor ya. Adamın karıyı öldüresine, öldüresiye normal dövmüyor kardeşim. Yumruk, tekme, sopa, can alıcı yerlerine vuruyor. Bir tane yaşlı adam gelsin, Allah razı olsun, o bir ayırdı yani. Yaşlı bir tane adam geldi ayırdı. Arkada bir tane öküz. Öküz ondan daha eftal olabilir. Öküzlere hakaret etmeyelim şimdi. Öküzler masası bizi şikayet eder şimdi. Herif arkada adam bak burada burada abartmıyor, şu kadar mesafe var. Burada adam kadını parçaladı, perişan etti. Oturmuş masada böyle izliyor ya, böyle. İzliyor. Bunun adı var ya, hayvanlıktan daha aşağı. Ya böyle bir dünya yok kardeşim. Ya kalksana ya, ne yapıyorsun mübarek de ya. En azından. Ya kardeşim yapma, gözünü seveyim de yani. Gücün yetmiyorsa bile güzellikle anlatma. Kardeşim yapma, yanlış yapıyorsun. En azından oyala. Bir şey yap. Allah Allah, ne kadar korkak olduk ya. E peki diyorlar kardeşim bunu buraya getiren ne? Biliyorsunuz daha önce Kadir Şeker diye bir vatandaş yine böyle bir karı koca kavgasını ayırırken, işte arada bilmem ne olurken kadını döven adam bıçak darbesiyle öldü. İşte öldüren de Kadir Şeker'den de adamı içeri attılar. Eğer burada kasıt yok, o Kadir Şeker denen vatandaş araştırılacak kardeşim. Kasten bilerek adamı öldürme niyetiyle yapıyorsa hapis hak eder. Ama kasıt yoksa işte olur kardeşim, yanlış ayırırken bir şey olur. Yanlış adam ölüyor biliyorsunuz memlekette. Olabilir. Mahkeme bunun kararını verecek. Hapis cezası varsa da misal diyelim paraya çevir kardeşim adamı, sen niye tutukluyorsun? Adam orada bir şey. İşte millet artık bundan da korkuyor. Ya diyor ayırırım, ee olur Allah muhafaza, başına bir şey gelir suçlu ben olurum. Bak memleketin geldiği hale bak ya. Şu memleketin geldiği hale bak. Adam ayırmaya korkuyoruz. Aman bir şey olur bana kalır. Şu anda bu millette bu var. Herkes ne yapıyor arkadaşlar? Bak aklınızda olsun bak, yarın bir gün görürsünüz. Sokak ortasında böyle birinin başına gelsin. Dikkat edin insanlara. Herkes ne yapıyor arkadaşlar? Cep telefonunu çıkartıyor. Herkes çekiyor. İyi tamam. Bu bir nebze iyi bir şey. Niye? O video çekilmese bu kadar yankı uyandırmayacaktı. Adamın şeyi artar. Bir de herif dövüyor. İşte güç bela ayırıyorlar. Herifi yere yatırıyorlar. Herif polise de mukavemet gösteriyor. Polis yardım çağırıyor. Gelince zanlı işte şey zorluk çıkartıyor. Orada da vatandaş galyana gelmiş herife vuruyor. O anda vurabilir kardeşim yani. Oradan da bir vurmayın vurmayın lan, ne vurmayacağım? Az önce yapsaydın o erkekliği o zaman.
Az önce o adama deseydin, vurma oğlum niye vuruyorsun kadına? He? Bizim milletin erkekliği nerede biliyor musun? Kavga bittikten sonra başlar bizim. Gel lan buraya iş. Adam on beş metre gitmiş, on beş metre gitmiş. Adam gidiyor. Gel lan gel. Adam gidiyor oğlum zaten. Ne gel lan diyorsun. Az önce böyle yapmıyordun, erkekler yapmıyordu. Niye? Bizim millette meşhurdur. Arabaya mesela trafikte yan yana gelir. Tamam mı? Arkadan korna yan yana gelir. Merhaba abi. <laughs> Adam gidiyor. Lan senin ananı avradını. Oğlum az önce ne yapıyordun sen? Ya hiç yapma. Hiç yapma ama bir iş yapıyorsan ya sonuna kadar gideceksin ya hiç yapmayacaksın. Hiç yapmayacaksın kardeşim. Bu ne ya? Ne güzel ya. Ne güzel memleket. Adam karısını sokak ortasında dövsün. Herif arkada çay sigara keyfi yapsın. Kimse ayırmasın. Yakalanınca da aman vurmayın. Nasıl hale geldik? Bu, bu toplum, bu halkın ittifakla üstüne durduğu şeylerle, Allah aşkına söylüyorum. Ben bu buradan artık hükümet yetkilileri artık bu işte kim ilgileniyorsa arkadaşlar ağır cezalar verilsin ama o verilen cezayı halk görsün. Hani şeriatı beğenmeyenler var ya, o şeriat işte. O hırsızın elini kes ki yaparsa Allah Celle diyor işte şeriat kesiyor. Şeriat kesmiyor. Şeriat diyor ki yaparsan keserim. E yapma sen de. Çok basit değil mi arkadaşlar? Yaparsan keserim. Yaparsan dayak yersin. Yaparsan ölürsün diyor. E sen de o zaman ne diyeceksin? Ben bunu yaparsam keserler. Elimi keserler, kafamı keserler. Neyse ne. Ben yapmayayım dersin değil mi? Türkçesi bu. E yaparsa da elini keseceksin. İbret alem olacak. Lan hakikaten bak adam demek ki yapmış. Aman hırsızlık hırsızlık elimizi kestirmeyelim. Ya da işte zina yapan bekarsa seksen değnek, evliyse recim. Aman gözünü seveyim ben bu işe girmeyeyim de. Ama şu anda böyle bir şey var mı ya? Oo, dümdüz gidiyorlar. Maalesef ülke giderek daha da kötüye gidiyor. Kimse dur demiyor. Sokak ortasında millet birbirini öldüresiye dövüyor. Bak size hep söylüyorum Allah rızası için istediğiniz kadar güçlü kuvvetli olun fark etmez. Kimseye bulaşmayın. Kahpe çok, hain çok. Adam arkadan gelir bıçağı saplar. Kafana sıkar bir tane. Gözünü kabirde açarsın. Anlayın mevzuyu. Gözünü kabirde açarsın. Gerek yok, kimseye bulaşmayın kardeşim. Döversen de döv, tam kenara çek. Bu da abi tamam benden tamam sen döversin. Tamam abisin. Tamam reissin sen kralsın. Tamam baba ya sen git tamam. Döversin de. Hiçbir şey kaybetmezsin. Ama ben böyleyim, benim şeklim var. Ya abicim bu alemde ne krallar öldü biliyor musun? Ne ağalar, ne paşalar, ne bilmem mafyalar öldü gitti. Haberin var mı? Hem de bir mermiye on liraya. O zaman da işte iki üç liraydı mermi. Kimseye bulaşmayın arkadaşlar. Dikkat edin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.